Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet, Haziran ve sonraki süreçlerle ilgili niyetimi aldım. Şöyle başlamak istiyorum. Hem su falı bakacağım hem de tarot kartlarımla açılımımı destekleyeceğim. Şöyle kartlarımı karıştırırken sizler de dileklerinize, niyetlerinize güzelce odaklanın sevgili Başaklar. Hemen kartlarımı seçerek başlamak istiyorum. Şimdi evet. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Bir tartışma mı oldu, kavga mı oldu? Bir gerginlik var gibi üzerinizde. Sanki böyle bir gerginlik, bir küskünlük, hiç ummadığınız biriyle mi tartıştınız? Yani karşı karşıya geleceğinizi düşünmediğiniz bir kişiyle karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Beklemediğiniz bir kişiden beklemediğiniz bir şey görmüş olabilirsiniz. Bu size biraz kırmış, üzmüş, incitmiş görünüyor. Şimdi dostlarım, bu ara kafanız çok karışık. Bazı kararlar almak için çok doğru bir zaman mı? Yakın dönemde pek doğru bir zaman olduğu söylenemez. Çünkü arkadaşlar kafanızın içi çok bulanmış. Her şey üst üste gelmiş. Her şey böyle sizi bunaltmış. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Nasıl olacak, ne yapacağım diyorsunuz, nasıl ilerleyeceğim diyorsunuz. O derece böyle bir bunalmanız olmuş. Şimdi karar almak için doğru zaman değil, erteleyeceksiniz. Bir de özellikle özel hayatınızla ilgili arkadaşlar karar almamak daha hayırlı görünüyor. Çünkü bu dönem yanlış anlaşılmalar çok fazla görünüyor. Siz de yanlış anlaşılıyorsunuz. Karşı taraf da yanlış anlaşılıyor. Tüm bunlar geçecek. Yakın dönemde bir şeyler toparlanacak. Yanlış anlaşılmalar düzelecek arkadaşlar. Ne siz kendinizi doldurun sevdiğiniz insanla ilgili, ne de o kendini doldursun, ne de üçüncü kişilere izin vermeyin arkadaşlar. Aşk konularınız biraz böyle zorlayıcı etkilerle devam ediyor. Ama bu süreci atlattığınızda çok daha güzelleşecek her şey. Çok düşünüyorsunuz her şeyi.
Genel olarak baktığımda ayrıntıları çok düşünüyorsunuz. Bu ara özellikle. Kim dost kim düşman hepsi birbirine karışmış adeta. Yani mecazen söylüyorum bunu. Gerçekten sizi seven sevmeyen kim böyle karışmış. Onu ayırt etmek isteyeceksiniz. Kimseye de pek güvenmiyorsunuz. Her şeyi ince düşünüyorsunuz. Birazcık hareket etmek istemediğiniz bir dönemdesiniz. Kendinizi şöyle kapattığınız, olaylara dışarıdan bakmak istediğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. Kağıtlı, evraklı, mahkemeli, resmi kağıtlı, resmi evraklı konularınızla ilgili de çıkmaza girdiğinizi düşünürken bir ferahlık yaşayacaksınız. Çok güzel bir haber alacaksınız. Tam da böyle çıkmaza girdiğinizi düşünürken arkadaşlar. Şimdi geçmişte yaşadığınız bir yer, bir ev, bir iş yeri de olabilir. Daha önce çalıştığınız bir iş yeri falan da olabilir. Böyle bir yere karşı bir özlem duygunuz mu var? Bu özlem duygusundan dolayı bazen kötü hissediyorsunuz. Elbette ki geçmişe dönmek mümkün değil ama hayatınızda daha iyi şeyler olacak sevgili Başaklar. Bunu unutmayın. İlişkileriniz veya evliliğinizle ilgili kendinizi yalnız hissettiğinizi görüyorum. Sürekli bir baskı olabilir, üzerinizde hissedebilirsiniz. Manipüle hissedebilirsiniz. Zorlandığınızı düşünebilirsiniz. Kendinizi bazı şeylere mecbur hissedebilirsiniz ama bunalmışsınız. Artık bazı şeyler değişsin istiyorsunuz. Sadece arkadaşlar kendinizi düşünmediğiniz için bazı kararları alamıyorsunuz. Hep etraflıca düşünüyorsunuz çünkü. Şimdi bazı olaylar kendiliğinden gelişecek hayatınızda. Birdenbire bir işle ilgili değişim, yenilik, farklılık, ev konularıyla ilgili değişim, taşınma durumları, taşınma konusu gündeme gelebilir. Aynı zamanda arkadaşlar maddi konularınızla ilgili toparlanmalar olacak. Bu toparlanmaları bayağıdır bekliyordunuz. Artık zamanı geliyor, yeri geliyor. O toparlanmalar gerçekleşiyor. Sevdiğiniz birisi var ve sizin aklınızda birisi var. O kişiden yana çok kıskançlık etkisi geldi. O sizi gerçekten çok kıskanıyor olabilir. Bazı şeyleri dile getirmiyor olabilir. Ama içten içe çok kıskanıyordur. Şanslı hissedeceksiniz, iyi hissedeceksiniz. Hayatınızda artık bir şeylerin değişeceğine inanmaya başlayacaksınız. Ona dair gelişmeler olacak çünkü.
Yükselişiniz var sevgili Başaklar. İşinizde yükseleceksiniz. Maddi konularınızda yükseleceksiniz inşallah. Önemli haberler alacaksınız. Uzun zamandır görüşmediğiniz kişi ya da kişilerle görüşebilirsiniz, irtibat kurabilirsiniz. Haberleşmelerden, iletişimlerden dolayı sevinçleriniz olacak. Bazı işlerinizin yavaşladığını düşünüyorsunuz ama şöyle söyleyeyim, işlerinizle ilgili yavaşlamalar aslında size böyle doğru zamanda, doğru hayırlı zamanda bazı şeylerin olmasına doğru götürecek. Farkında olmadan hayırlı süreçlere ilerleyeceksiniz. Zorluklara karşı direniyorsunuz. Hayatınızda büyük bir mücadele var. Bu mücadelenin karşılığını alacaksınız. Hazırsınız. Kendinizi birçok sıkıntıdan koruyorsunuz, kurtulacaksınız diyebilirim. Bolluklu, bereketli bir dönem başlıyor. Öyle güzel olacak ki hem sevdikleriniz hem sizin için olacak. Yani haneniz, eviniz içerisinde de bolluk, bereket enerjisi var. Herkes için mutlu bir süreç gelecek. Maddi rahatlamalar var. Yine böyle küslüklerle ilgili barışmalar var. Sabırlı olduğunuz her konuda artık güzel bir dönem başlayacak sizin için. Tatlı telaşlarınız da var ama göz aydınlıklarınız var arkasından arkadaşlar. Her şey sıradanlaştı, her şey monotonlaştı diyorsanız hayatınızda yeniliklere hazır olun. Yeni bir dönemde olabilir sizin için. Artık birazcık daha böyle aktif olarak koşturacağınız bir sürece de giriyorsunuz. Gözler üzerinizde, başarılı olacaksınız sevgili Başaklar, hayırlısıyla. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için arkadaşlar. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.